Yahya Efendi kabristanındayız yine. Çok güzel bir şahide, bayan şahidesi. Huvel Hallakul Baki. Zaira, matemi kalbim nasıl olmaz efzun, ki benim ruhumu cismimden ayırdı gerdun. Hafize Aişe Hanım gibi bir validemin rihleti etti bütün halkı cihanı mahzun. Hafızı Kur'an ile meşhura idi dünyada. Hüsnü elhanına olmuş idi alem meftun. Şöhreti darb-ı mesaldi kerem ve iffette. Sıyt-ı irfanı ile pür idi rub'u meskun. Söndü fanusu hayatı bir güzide ruhun. Kalmadı dilde ferah oldu ciğerler pürhun. Garkı envar iderek aldı anı dünyadan, mazhar mağfiret rahmet etti bican. Çıktı bir ah ile tarihi güher fevti için, nazil kasırı cenan oldu mübarek hatun. Kabataş'ta Gümüşsuyu Mahallesi imamı Hafız Hüseyin Efendi'nin halilesi ve Salih Saim Bey'in validesi Hafize Aişe Hanım'ın ruhu için El Fatiha, sene 1321 Zilhicce.